Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni ve bomba gibi bir C S iki bölümüyle sizlerleyim kasa açılımı olarak. Valla açık söylemek gerekirse bu hafta farklı bir kasa açacağımı söylemiştim ama bir galeri kasasına baktım abi. Galeri kasasının fiyatları bayağı yükseliyor. Aşırı yükselmiş abi. Ateş kasasından bile neredeyse daha pahalı duruma gelmiş ve sonuçta onun da sonunda kukri alıyoruz. Hani e, haricinde kilovat kasasında ekstradan biliyorsunuz inheritance açmışlığımız var. O yüzden ben tekrar bir son defa kilovat kasasına şans vermek istedim arkadaşlar. Bir kere yüzümüze güldü diye ben de tekrar denemek istedim abi. Şimdi yalan yok ama sonraki hafta farklı bir kasaya geçeceğim. Eğer güzel bir şey bize atmazsa bakalım abi. Çünkü bir yerden bir altın alacağız. Bakalım nereden alacağız, ne zaman alacağız. Ben de çok merak ediyorum. Sizler gibi heyecanlıyım. Çekiliş sonucunu açıklamadan önce diğer bir bombaya gelelim. Biliyorsunuz Sıfırdan Bıçağı isimli bir serim var ve yukarı zaten onu koyayım. E, her türlü bulacaksınız videonun sonunda da veya yukarıdaki kartlarda da. Ve oradaki bıçağı güzel bir şekilde sattım. Detayları vermiyorum ve yeni bıçağı da aldım arkadaşlar. Biraz daha hızlı yaptım. Bu defa onun videosu da en yakın zamanda gelecek. Belki cuma olabilir. Olmazsa önümüzdeki haftanın başında olabilir arkadaşlar. Ama gelecek, ona dördüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi iki önceki haftanın çekilişinde çıkan silah sahibine ulaştırdık abi. Şimdi bu haftanın çekilişi. Biliyorsunuz arkadaşlar bu hafta Kara Hindiba, Nova ve StatTrak aynı zamanda fabrikadan yeni çıkmış ve bunların birçoğu sıfır altı float. Benim vereceğim sıfır kırk beş float. Yani nacizane olabildiğince mantıklı şekilde bir şeyler vermeye çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. Sonuçta bir sponsorluk vesaire yok. Bunların hepsi cebimden çıkıyor. Şimdi bunun sahibini bulacağız. Ondan sonra yeni çekilişe geçeceğiz. Evet arkadaşlar, videomuz burada. Ben buradan alıyorum. Bunu kopyalıyorum linkine ve buradan giriyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bakalım kaç tane yorum var. Hayır abi, bunları çıkart. yetmiş tane comment var. Bakalım kime çıkacak arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyorum. Şu Pick a Winner'a basmadan önce hepiniz şu an heyecanla izliyorsunuz biliyorum. Rica ediyorum arkadaşlar, videonun altına iki ayrı yorum atmayın. Ve gene rica ediyorum farklı hesaplarla da katılmayın. Çünkü haksızlık oluyor. Haksızlığı sevmem. Gördüğüm, anladığım yerde silmek zorunda kalırım. Sonra benim kötü olduğumu düşünmeyin lütfen. Evet abi, hadi bakalım. Kirey sekiz yüz doksan sekiz abi demek istemiş herhalde. A I, yapay zeka demek istememiştir diyorum. Sen Hydra operasyon dene bir de. Evet, e, tebrik ediyorum. Sana çıktı. E, o videonun altındaki yorumdan devam edeceğiz. Merak etme, ben oraya cevap yazacağım en kısa zamanda ve bunu sana ulaştıracağım. Evet arkadaşlar, bu hafta farklı bir şey yapmak durumunda kaldım. Çünkü elimde biraz e, kısıtlı skin var. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Şimdi burada gördüğünüz koloni, hatıra koloni ve az aşınmış sıfır yüz otuz float şeklinde gidiyor. Şimdi hem bunu vereceğim Gördüğünüz gibi. Çünkü sadece bunu versem çok memnun kalmayacaksınız biliyorum. Aynı zamanda da burada Glock uzun far var arkadaşlar. Ee, ve bakın az aşınmış ama sıfır yetmiş altı çok düşük bir float. Tertemiz abi, fabrikadan yeni çıkmış gibi. Bu iki skin'i de e, kazanana hediye edeceğim. Katılmak için abi biliyorsunuz zaten abone olup like atıp güzel düzgün bir yorum yazarsanız memnun olurum. Yani küfür etmediğiniz <laughs> müddetçe eleştirel de olsa olur. E, bir yorum yazarsanız memnun olurum. Tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Bunların hepsini ben cebimden karşılıyorum. Hiçbir sponsorum vesaire yok. Bu kasaları hepsini, her şeyi cebimden yapıyorum. Yani bir yandan da biz de eğlenelim diye. Evet arkadaşlar, burada on tane kilowatt kasamız var ve şimdi on tane anahtarı da alacağım. Şunları tabii ki istiyoruz ama bu altın abi. Altın yani, şom ağzımı açmayayım ama oğlum taştan da olsa altın yani. En kötüsü de gelse o kukriyi isteriz. Neden istemeyelim? Arkaya şimdi veriyorum müziği, coşkuyu ve açmaya başlıyoruz anahtarları aldıktan sonra. Anahtarları aldım. Gelsin coşkulu müziğimiz ve hadi başlayalım bakalım. Siz bütün fiyatları zaten görüyor olacaksınız. Şaklatmıyorum lan elimi. Şak, hiç şaklatmayacağım bu defa. Güzel bir başlangıç. Gravür Lord'u. Temiz de gözüküyor ha bu. StatTrak. Oğlum temiz gözüküyordu ama ya. Renginden dolayı herhalde. Olsun. Hiç kötü bir başlangıç değil abi bu. Buradan bunu alalım. Buradan da üçü alalım. Hadi abi yapıştıralım gelsin. Hadi aslanım. Hadi koçum. Şu altını artık şu bölümde bize göster ya. Zıplayalım hep beraber oğlum. Bari Glock gelseydi be. Sığınak görevde kullanılmış. Üçün biri yapalım kafadan biz. O işi kafadan çözelim bir. Hadi oğlum, hadi aslanım. Bir kâra geçelim bugün. Gene bir inheritance göstersene bize. Olmadı Chrome Cannon falan. Desastre ama gene StatTrak. Çok kötü olduğumuz söylenemez şu ana kadar. Az aşınmış. Bize böyle bir göz kırpıyor arkadaşlar. Bir göz kırpıyor. O zaman ben gene bir üçün biri alayım. Bak geçen sefer de öyle yapmıştık. üç kere üçün biri yapsak acaba ne olur? Oğlum ya gene Desastre ve eskimiş geldi. Hadi ya, hadi bak gerçekten hissediyorum abi. Gerçekten çok ilginç bir şekilde güzel bir şeyler hissediyorum bugün. Enerjim tavan. Güzel pembeler de gel. Oo. Black Lotus da güzel arkadaşlar gerçekten. Yani bir Black Lotus'a tabii ki hiçbirimiz hayır demeyiz. Eskimiş cüruf. Tamam peki. Sonuncuyu alıyorum. Buradan da sonuncuyu alıyorum. Bak beş tane kaldı. Gözünün yağını yiyeyim hadi. Hadi aslanım. Oğlum elimizi şıklatmadığımız için mi acaba fena gelmedi baş? Oo, Tosai miydi o? Peki. Peki. Blok on sekiz Glock geldi. Ne durumdasın? Görevde kullanılmış.
O zaman gene sondan gidelim mi böyle? Dur bakalım. En kötü bir Black Lotus verirsin be bize. Ağzımla da getiririm bazen. Oo, gene Gravür Lord'u. Abi bu defa yorum yapmayacağım bunun eskime payıyla ilgili. StatTrak. Oo, sıfır seksen sekiz az aşınmış. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Abi biz böyle gidelim ya. Vallahi bak biz böyle gidelim. Abi bak, çok kötü olduğumuz söylenemez. Yani zararda olsak bile çok kötü olduğumuz söylenemez. Şimdi gelsin. Yapma, yapma. Işık kutusu. Temiz gözüküyorsun. Az aşınmış. İki tane kaldı. Abi sondan gidiyorum. Gene sondan gidiyorum. Gene sondan gidiyorum. Chrome Cannon mı geldi lan? İçim öyle doğdu be. Oha, Inheritance geçti. Ya oğlum bu ne kadar eskimiş yani. Yaklaştırmaya bile gerek yok. Savaş görmüş bir şey olmuş. Baksana sıfır sekiz yüz dokuz. Sonuncuya geldik. Oğlum Inheritance geçti. Onlar fake oluyor biliyorum ama ya geçti yani. Bizi bir böyle bir hoplatıyor yerimizde, anladın mı? Abi son saniye golü atar mıyız doksana? Son saniye golü atamadık. Ama görevde kullanılmış bir sadece gülümse aldık. Arkadaşlar bomba bir şey açamadık. Evet biliyorum. Ancak yani e, tamamen parayı amorti edemesek de e, fena şeyler aldığımız söylenemez. Çünkü bak burada dört tane mor aldık arkadaşlar. Ve o morların iki tanesi StatTrak, iki tanesi de normal. Yani sonuç olarak on tane mavi gelmesinden iyidir. Veya bir tane iki tane mor gelmesinden de iyidir. İki tanesi StatTrak olduğu için çok da üzülmeyeceğim. Küçük bir teselli ödülü diyelim ama siz şu an zaten kar zarar tablosunu görüyorsunuz. Ee, gerçekten bu aralar büyük hissediyorum abi. O altın bir gün buraya gelecek. Hangi kasadan gelecek? Nasıl bir altın gelecek? Eldiven kasalarından birinden mi çıkacak? Bıçak kasalarından birinden mi çıkacak? Ne çıkacak bilmiyorum ama bunların hepsini hep birlikte göreceğiz ve hep birlikte sevineceğiz inşallah. Çekilişe katılmak için unutmayın. Kanala abone olup videoya like atıp alt taraftan bir de yorum yazarsanız çok memnun olurum. Kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz de daha da fazla memnun olurum arkadaşlar. Evet, geçen haftanın kazananı da en kısa zamanda ulaşacağım ve bu işi hemencik halledeceğiz. Merak etme, sana o skin'i ulaştıracağım. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.